Sümükü şerif. Sümükü şerif. Ne diyor yani? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in burnundan bir şey çıkarsaymış, hani biz ona şerif der miyiz? Der miyiz şerif? Biz deriz. Burnundan çıkan bir şey şerefli midir? Şereflidir. Sahabe-i kiram ne yapıyorlardı? Burnunu sümkürdüğü zaman sallallahu aleyhi ve sellem bütün sahabe üzerlerine sürerler. Böyle bereket için. Sen Buhari'ye inanmıyor musun? Kur'an'dan sonra en sağlam kaynak. Hadisin ağ babası. Buhari'de ne diyor? Kâdû yektetilûne alâ vazûhi. Bir abdest aldığı zaman abdest suyu üzerlerine değsin diye birbirini öldürecek kadar. Hani şimdi Hacerül Esved'in başında izdiham nasıl? Hacerül Esved'de nasıl sıkıntı birbirini eziyorlar? Aynı öyle birbirini eziyorlardı. Hatta abdest suyundan üzerine değmeyen, değenden, nemliğinden, serinliğinden eline sürerek ondan ona, ondan ona gidiyorlardı. Sahabe buydu. Ve ne zaman sümkürse diyor Buhari'de, yani sahabe bunu naklediyor, hemen üzerlerine şifa niyetine sürerlerdi.
Bir şey sorayım hocam. Şimdi bu şeyle ilgili özellikle e, Sümükü Şerif mi deniyor? Ne deniyor?
Öyle bir şey denmiyor. İslamoğlu dedi bunu ya.
Ha, nedir o mesele? Şimdi
Ya nedir o mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin burnundan çıkan efendim e, şeye Sümüğü Şerif diye bir şey çıkarttı. Sümüğü Şerif diye bir şey denir mi ya?
hı hı.
Sümükü Şerif. Sümükü Şerif. Sümüğü Şerif diye bir şey çıkarttı. Sümüğü Şerif diye bir şey denir mi ya?
Hı hı.